Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA çekiyoruz. FIFA 20 21 çıktı ama daha almadım. Şimdi 20 elimizde. Kadromu tanıtacağım. Bir de sakın çıkmayın, paket açılımı da olacak. Bundan 2 gün önce 2 maç yapmıştım Squad Battles'ta. Ondan gelen 2-3 ödül var. Yani aslında fena değil, para da veriyorlar. Yani 4-5 paket falan açacağız gene de, durun videoda. Şimdi Ter Stegen'den başlayalım. Ter Stegen oyunun en iyi kalecisi diyenler var. Satılamaz bu arada. 53 maç oynamış bende. Ondan önce de 96 Oblak'ım vardı. Ama Ter Stegen'in daha iyi olduğunu fark ettim. Yani bir kere uzun boylu ve daha zayıf. Oblak biraz daha hantal kalıyor. Refleksleri çok iyi. Oblak'ın refleksleri kötüydü ama şeyleri daha iyi olduğu şeyleri de vardı. Top kontrol falan daha iyiydi. Gayet iyi bence uçuşu, vuruşu zaten 99 oluyor, refleksleri de. Ben gayet beğendim. İyi bir kaleci. Bence oyunun iyi kalecisi de olabilir. Yedeklere geçtik yanlışlıkla. Şimdi Nelson Semedo. Bayağı bir bende forma giydi. Satılamaz bu da. 171 maç benim formamı giydi. Yani bence bayağı iyi bir bek. Tabi bundan daha iyileri var. Onu şey yapmıyorum ama en iyi sağ bek olabilir demiyorum. Daha iyisi var çünkü. Ama 99 hızla, yani 99 hızla ve defans, dribbling, fizik hepsi 90 gördüğünüz gibi. Şu nitelikli bilgilere de bakalım. Hızı 99 zaten. Hiç artı bir şey basmadığımız halde. Fiziğini biraz yükselttim, zıplamasını falan şey basıp, özellik basıp. Dribbling falan da yani bir beke göre normal, gayet iyi. Şutu da yani şut gücü 90 olan biri, yani abandım mı gayet gol olabiliyor. İki tane de golüm varmış Semedo'ya, 7'de asist. Gayet iyi. Sergio Ramos, bir kere ben Ramos'u paketten çıkardım yine, satılamaz. Tots paketinden, garantili paketli. Yani cidden hiç beklemiyordum yani. İspanya bayrağı görünce bir kere diyorsun ha tamam, kötü bir şey geldi. Ondan sonra yani benim beklentim daha kötü. Stoper dedi. Dedim Ramos olsun bari, böyle Real Madrid logosunu görmek istedim. Gördüm ve Ramos çıktı. Şu an kaç K bilmiyorum, ona bakacağız şimdi. Hızı 91, yani yetiyor aslında, gölge basılırsa çok bayağı iyi olur. Benim bastığım şey defansını daha da güçlendirdi. Şu an her şey 99 defans kısmında. Yani 97 yazıyor ama artık oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bastığınız şeyler güçlendiriyor. 99 gayet iyi, hatta fiyatına şu an bakalım. Yanlış yere girdim. Fiyat karşılaştır. Oyunun sonunda bile bakın 700K.
Bakalım ne kadar düşüğünü bulabileceğiz. Oyunun şu an sonu geldi, yani 21 çıkalı oldu. Ona rağmen 700K değerinde. Oyun başı düşünün ne kadar. Yani en düşük 700K görebildik. Zaten bu kadroda tek başına bir kadro çıkarıyor, ona biraz sonra geleceğiz. Rafael Varane 85'lik bir oyuncu. Nedenin, yani neden 85 bu kadar yıldızın arasında onu da söyleyeyim. Paramız daha yetmedi. Aslında ben biraz zevk için de şey yaptım, ona da birazdan geleceğim. Varane beni taşıyordu yani, gayet de işimi görüyordu. Hızlı bir stoper olduğu için gölgeli versiyonunu satın aldım. Ben gölgeye basmadım. Ama gölge sayesinde hızı gördüğünüz gibi aşırı yükseldi. Yani speed hızı falan bayağı yükseldi. Bayağı iyi. Top kesmesi 92 oldu. Defans özellikleri de yükseldi gölgeyle. Ben bayağı, yani Varane benim işimi götürüyordu. Tek pası istikrarsız. O çok biraz sıkıntı. Bakayım. Sonra Ramos'un şutu bile 80 lan. Adam stoper, forvetlerden iyi şutu var. Ama tabii 96 Ramos. Bence en iyi stoperlerden olabilir gölge basarsanız. Pası biraz istikrarsız. Onun dışında gayet iyi. Fiziksel olarak da yani çoğunlukla şey alıyor. Varane alıyor, ona bir şey diyemeyeceğim. Nadiren alamadı oluyor. O da şey, Kane'den falan alamaz anca. Hernandez bu bence oyunun en iyi sol beki. Çoğu e-sporcuda gördüğüm bir kart. Yani hızı 99, şutları mutları hepsi çok iyi. Baksanıza pası zaten gayet iyi. Tek görüşü kötüymüş, onu gördüm. Penaltısı ve görüşü. Tek kötü olan bu. Zaten sol bekte penaltı atacak halim de yok. Dribbling 93, defansı gayet iyi. Fiziği gayet iyi. Yani fiziği gücü 99 bu arada yani. Maça koydunuz mu dayanıklılığı da 92. Yani maçta yorulmuyor. Maçın son dakikasına kadar çıkarıyor. Gayet iyi. Yani top Hernandez'e gelince bir rahatlıyorum. Tamam, güvenli durum o derece yani. Dribbling'de de gayet iyi. Kaç maç oynamış? 104 maç. Yani onda satılamaz burada çoğu oyuncu. Tek Varane satılabilir de onu da 22K'ya aldım oyunun sonu olduğu için. Şu an FIFA 21'de 270K. Aa, Toty Messi krala denk geldik, yapacak bir şey yok, anlatalım. Arkadaşlar Toty Messi 187 maç, 89 gol, 32 asist. Golünün biraz düşük maçına göre. Onun da nedenini şöyle söyleyeyim. Sağ açık oynuyor. Ya sağ orta sağ oynuyor daha doğrusu. Adam burada oynuyor. Genelde ben Messi içe kat edip ya pres atarım ya pas atarım. Yani çoğunlukla Messi'yle gole gitmiyorum. Gittiğim zaman da zaten vurduğum gol. Adam yasal hile yani, ona diyecek bir şey yok. Atmaca basmıştım. Hızı 99 oldu. Orada 96 yazıyor ama sprint hızını artı 5 atmacadan. Hızı şu an 99. Şutu 99. Şut gücü 91'miş. Atmaca bastığım için 99. Volesi 99. Penaltısı 89 olmuş. Pası, driblingi full. Yani adamın hızı, şutu, pası, driblingi full. 99. Messi 1.60 kaç boyu var lan Messi'nin? 1.70 boyu. Normalde 1.69 da adam üzülmesin diye 1.70 yapıyorlar. Ben 1.70'im. Messi o boyuna rağmen, yani kalıbı da çok şeydir. Ona rağmen fiziği 85, hatta zıplaması 97 benimkine. Kafa golleri var Messi'nin. Cidden 3-4 tane en az hatırladığım var. Yani yasal bir hile abi. Böyle şu özelliklere bakın ya.
Adamda her beceri var. O yüzden Messi kraldır, gerisi yalandır. Ben Messi emektarlarından çıkardığı videoda bende var. Çok istek gelirse o çıkış anı bende var yani. O tepkilerim de vardır galiba. Onların da olması lazım. Yani Messi adamdır, gerisi yalandır diyoruz. Geçiyoruz. Felix. Felix'i SBC'den aldım yani. Kadro kurma görevi yaptım. İlk başta yani bayağı bir 87 ratingli falan takım verdim galiba. Santrafor bu arada, orta saha Felix değil. Ben orta sahaya çevirdim. Normalde Santrafor'du. Santrafor'da iyiydi. Skills'leri 5 biliyorsunuz Felix yani. İyi. Satılamaz o da. 70 golü var 135 maçta. 51 de asisti var. Gayet iyi asist ve golü. Adam Messi'yi yakalayamamış ama gayet iyi. Özelliklerine bakıyoruz. Hızlı sprint hızı iyi. Yani hız konusunda Felix'in sıkıntısı yok. Yani tazı olsun istemiyorum. Şutlarını yükselttim. Bastım isabetçiyle. Bitiriciliği falan hepsi 99 şu an. Şutu 94 yazıyor yani 99 yaptım onu. Dribbling'i gayet iyi. Onu da zaten yükseltiyor bastım. Dribbling'i 99 falan oluyor. Fiziği de yetiyor yani. Çok bir şey yok ama fiziği daha iyi olabilirdi aslında. 87 falan olabilirdi. Messi'nin bile 85. O yüzden şey oldu. Defans zaten orta santrafor oyuncusuna ne arasın. Insigne bunu yani Insigne'ye 160K verdim aldım. Benim takımda 3 maç oynamış. 0 gol 0 asisti var. Yani bu verimsiz olduğu anlamına gelmiyor. Ben Insigne ile çok şey yapmıyorum. Şey denemiyorum. Almamın nedeni yani ben ilk önce Neymar aldım. Neymar'ın şutları yetmiyor arkadaşlar. Gold kartında. Yani o bitiriciliği yok yani Neymar'ın. Skills'i iyi hoş da bitiriciliği yok. O yüzden değiştirdim. Insigne'nin hızı 99. Yani 97 de ben biraz yükselttim sprint hızında. 98'dir belki. Şutu bitiriciliği 94. Şut gücü 99. Bu çok önemli. Uzaktan şutu çok önemli. Ben uzaktan şut atmayı seven biriyim. Pası iyi, dribbling boyu 1.63 olduğu için iyi zaten. Fiziği de 75, küçük bir adam olduğu için ben onu küçük adam diyorum. Bence gayet de iyi. Riquelme ikonum benim ilk çıkardığım ikonum ve bayağı emektar bu arada. 232 maç oynamış. 51 gol 79 asisti var. 5 de skills'i var. Ya bu kart hakkında şöyle bir şey diyeceğim. Buna gölge basarsanız çok iyi olur. Şunun hızlanması 67, sprinti 73. Ben buna sanatçı bastım. Nedenini söyleyeyim. Elinde bir şey yoktu. Hatta var mı şu an gölge, bir bakalım. Gölge varsa gölge basarız. Malzeme kullan diyelim. Burada kondisyonlar falan, onları da depoldum bu arada. Oyunun sonuna geldik çünkü. Bakalım gölge hız arttıracak bir şey olsa onunla idare edeceğiz. Bir bakalım hızını arttırabilecek bir şey. Nöbetçi arttırmıyor. Bak Dinamo arttırıyor biraz. Dinamo'yu alabilirim. Atmaca var, o da arttırıyor.
Şu pas yükseltiyor bunlar da ya. Daha da bir şey yok. Atmaca basalım o zaman ya. Yani atmaca bastım. Bakalım ne kadar oldu hızı şimdi. Bu fikir de yeni aklıma geldi. Ya çok arttırmamış atmacayı <laughs> ama yine de 70 üzerine çıkmış. Belki biraz daha hızlı olur. Ya pasması zaten adam pasör bir adam olduğu için bir şey demeyeceğim. O da satılamaz bu arada. Onu da geçiyoruz. Rivaldo en son çıkardım kadroya kişi. Bir paket açtım. Sıradan bir paket yani. 15K'lık paket veya 50K'lık paket de olabilir. Açtım. İkon olduğunu anladım. Walkout oldu. Böyle gözlerim kısmadım. Baktım ekrana. Baktım Brezilya. Baktım ofans fortu. Sonra gözümü kapadım. Allah'ım inşallah Pele'dir. Allah'ım inşallah Pele'dir dedim. Rivaldo'yu gördüm. Bir küfür etmedim değil. Aynı şekilde Riquelme'de abi bana iki kere şaka yapıldı bu konuda. Riquelme'de Maradona prank oldu yani şakası oldu. Hem bir Pele şakası hem Maradona şakası yaşadım. İkisini de beklentilerim tutmadı ama ikisi de tutsaydı zaten kadro olur 20-15 milyon. Şimdi Werner son adam, ondan sonra paket açılımına geçiyoruz. Adamı bence oyunun en iyi santraforlarından ilk üçündedir. Ve ya ilk beşinde olduğu %100 kesin de ilk üçünü zorlar. Hızlı ve hızlanması 99. Hiç boost almadığı halde. Şutu 99. Her şey bitiriciyle falan hiç boostsuz. Şut gücü de 99 oldu, ben bastım. Pası biraz istikrarsız da onu da güçlendirdim. Yani bakın pasları falan da zaten hepsi artı almış. Dribbling'i de yetiyor. Boyu kısa bir adam olduğu için çok da kısa değil aslında. 1.80 ben de kısa diyorum da. Kısa değil, kafa toplarını da alabiliyor. Bu da satılamaz. Görevle almıştım. Şimdi açılıma gidelim. Burada yedeklerimi de hemen göstereyim. Douglas Costa var. Marcelo. Bunlar satılamaz. Kadroda satılabilir kim var? Varane bir de Insigne. Yani bu ikisi var. Başka da kimse yok. Şimdi abi geldik Squad Battles ödüllerine. Kasmadığım için dün iki tane maç yaptım. Ona rağmen altın olmuşum baksana. İki maçta bile altın oldum. 17K'la paket açacağız bu arada. Paraya acımıyorum oyun bittiği için. Ha, burada iki paket. İkisi de satılabilir bu arada, yani çıkarınca satarız. İlk sene açalım. Jumbo Premium'un sona kalsın. Bir walkout ver de video şenlensin. Ah be, vermedi. Ama Şampiyonlar Ligi kartı verecek. Zapata verdi. Yani 82'lik en azından. SBC'ler olsa iş yapardı da şu an çöp. Gerçi satmaya bile gerek yok. Aa, Muslera varmış lan. Ama bende kopyası var, o yüzden atmışımdır. Ya şu eleman da. Ya hepsini atalım abi hızlı sata. Zapata'yı normal alalım bir. Şöyle atalım.
Şimdi geldik, az önce mikrofonu çıkardım, bir daha taktım. Geldik son pakete. Bastım abi. Son paket değil bu arada, sakın çıkmayın. İki paket daha var. Belki bir şey çık. Abi ya bu ne bok verdi ya. Resmen boku aldı çuvalla verdi. Biz bunu biraz sonra bıraktık. Ayıp. Arkada nadir bir oyuncu da var bari. Abi hiçbir şey vermedi. Neyse şunu. Şunları hızlı sat atalım. Şu en baştan atalım tık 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 diye. Abi gölge mölge ver bari, karımız olsun. Onları da oo, bunlar iyi. Bunlar iyi. Bunları belki para edebilir, onları atayım yukarı. Bunları hızlı satmıyorum. Benim umurumda değil para bu saatten sonra. Altın paketlere gelelim. Şimdi 5 kaldık da var. Premium da var. 7.5 veriyoruz biz. Aslında pek bir faktör yok aslında. 4 tane altın paket açalım. Hem farklı farklı. Ben altın paketten de wildcard çıkaran var. Bakın çıkabilir. Parlamadı ya. Parlamadı ama nadir bir oyuncu verdi bak. Az önceki paketten nadir bile vermemişti. Bu da eski bir Fenerbahçe oyuncu. Souza. Şu an ama Beşiktaş'a gitti diye biliyorum. Oo, bunu bir dakika, şunların hepsini atalım da. Ha pardon, oyuncu ya da bunları da atalım ya. Çöp. Enes Ünal da gelmiş. Bunlar dursun. Seni de atalım. Bu da dursun ya. Ya da atalım gitsin abi. Benim parayla şeyimiz yok artık. Kondisyonları tutuyorum oyunculara basmak için. Bir tane daha 5K'lık. Sonra 7.5K'lık açayım ya da. Bundan sonra. Eğer bir tane daha böyle şey gelirse, yani düz gelmezse bunlar, aha düz geldik. Direkt geçiyorum düzse abi. Düzse geçin. Oo, gölge geldi. Abi yes. Şu an ne kadar abi fiyat karşılaştır. Oha, şu an bile 9800, 9800 şu an bile. Yes ya, zararı tek karşıladı var ya. Abi bunu tutun tabi. Bir de 1000 jeton abi, bak işte bereketli paket. Ne oluyor lan? Şunların hepsini ver sat abi hızlı diye. Gölge dursun bakın işte ben bunu basacaktım Ramos şeye. Riquelme'ye. Şimdi basayım, hemen çık basacağım. Hızla bakın. 3 arttırıyor. Ve bu yani tam stoper oyuncularına basmak şey aslında. Ramos'a da basabilirim. İkisinden birine basacağım. Buraya artık acep yerine şey yapalım. Bunu da 1000 jetonumuzu da alalım. Şimdi bu paket bizi bayağı kâra geçirdi. Normal şartlarda bir gölge oyunun başına çıkarsanız çok iyi olur. İki tane de bunlar açma paramız varken açalım. Para bitene kadar paket açacağım. Hiç umurumda değil. Oho. Parla lan parla ya. Orada bir parlaması lazım. O Zuma geldi ama 64 hız ne reis ya. Çöp.
Aslında mesela bu herifin hızı fazla olsa ne oluyor oğlum ya? Kendi kendine yukarı gidiyor. Şunu aşağı uzanıyor zaten. Bunları daha tabi. Bak az önceki paketin şeyini çıkaramadı öyle bu. Bu paket. Bir tane daha senden açıyorum lan. Sen bize uğur getirdin, bize gölge çıkardın benim burada aradığım bir şey. Bak yine şey çıktı. Hadi oğlum parla ne olur. Abi parla ne olur ya. Ana bu kim lan? 89 genç Japon biri. Bakayım piyasa değeri var mı? Genç dedi bak. Oo. 600 <laughs> bunu gördüm. İlk önce 2000 başlangıç fiyatı gördüm, sonra bunu gördüm, tamam abi bir şey yok. Ama dursun gene de. Herhalde yeni transfer olmuş. Bu ne lan? Ver bunları da hocam. Hadi ya bir tane daha ya gölge versen bunu da satarız. Oğlum bizim şu an bir gölgeye daha ihtiyacımız var. Gölge 10k abi. Ah düz verdi. Video da burada bitecek. Gölgeyi basacağım birine. Hepsini de satılabilir. Satsam mı ya? Hepsini satıyorum abi. Yolla. Oyun bitti ama yani dediğim gibi isterseniz videolarını çekerim. Çünkü hala yani maçlar oynanıyor. Ya adamlar var gel şey oynayan. Benim gibi. Şurada yedek şeyler var ama bunlar kiralık şimdi oyunu bilmeyenler yanlış anlamasın, hepsi kiralık bunların. Benimkiler burada var. Lingard, Zapata, Bergman. Bunu 21'de alacağım bu adamı direkt başlar başlamaz. Muslera filan filan. Burada hep şey oyuncular aslında. Gold. Rare Gold oyuncular. Yani bunlar var, bu herifi de aldım. Belki yani yeni bir karttır. İlk defa gördüm, büyük ihtimalle yeni transfer olmuş şimdi. Ramos'a basılmalı mı? Abi bence Riquelme daha kritik, kritik bir noktada ya. Aslında var ya, şu Douglas Costa bizim ligde oynasa. İşte bak Douglas koyunca kadro bir yandan bozuluyor. Felix de şey düşürüyor Werner'e. Adam gibi bir uyum sağlasa Douglas oynar orada da. Mecbur Riquelme'ye basıyor muyuz? O tartışma konusu. Abi defans da önemli ya. Şimdi çok kararsız kaldım. Ama Riquelme'ye basacağım abi, 70 hız nedir ya valla. Gözünü seveyim Riquelme. Malzeme kullan. Bunu abi 70 hız.
Bayağı da bir şeyimiz var ha. Bunun tanesine girelim. Ve gölgeyi direkt basıyorum. İnşallah adam gibi arttırır. En fazla hız arttıran şey gölge. Yani bu da arttıramazsa artık kimse kurtaramaz diye kelimeyi. Oo, 15 arttırmış. Yani hızlanması iyi iyi iyi. Tam 80 üzerine çıkarttı. Sprint hızı da 80. Yani biraz artık koşacak. Hızı 80 üstü oluyor rating olarak. En azından artık biraz koşar. Bu tarzda video çekeceğim yani FIFA 20. Bu Messi için de kralın çıkma videosu için de like atmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz.